4-0 üstünde var mavi mavi güreşçinin. Son 1 dakika 45 saniye. O kırmızı güreşçi bu süre içindeki skor kendi lehine çevirebilecek teknikler yapabilecek mi? Şu halde de zor görünüyor. İsmet Bağcı hocam kendini yırtıyor ama görüntüdeki hocamız bu sporlarda çok iyi, çok iyi çalışmak gerekiyor. Emek etmek gerekiyor. Güreş sporu gerçekten ağır spor. Biz de az çok içinde olduk bu işin. Evet. Evet, tuşa geldi. Puan ararken kötü pozisyona geldi. Evet, tuş. Bu müsabakada ise 36 saniye var. 8-0'a 8'e çıkardı farkı. 8-0 önde mavi mavi güreşçi. Artık çok zorlaştı kırmızı mavi zaten. Son 10 saniye artık. Dalmacın daha neyi bekliyor? Derken daldı ama kendi altta kaldı. Nasıl sürede bitti zaten. 2-1 saniye. Tebrik ediyoruz her iki güreşçimizi de. Mavi güreşçi kazanan güreşçi. Sayı tuşu yaptı. Normal süre içinde. Evet, centilmence.